Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda birden fazla parametre isteyen indikatörlerden birini hesaplayacağız. Hesaplayacağımız olan indikatörün adı ADX. Artık bu indikatör hesaplama videolarını yavaş yavaş bitireceğim. Çünkü bütün kütüphaneyi tanıtmış oluruz. Biraz da kendiniz kurcalayıp geri kalan şeyleri çözebilirsiniz. Kendiniz çözmek için Pandas alt kütüphanesinin içerisine girip hangi indikatörler var görebilirsiniz. ADX indikatörünü hesaplamak için ne yapmam gerekiyor? İlk önce ona bakmam lazım. Ta nokta ADX yazıyorum ve bana birkaç tane veri veriyor. Diyor ki sen benim içime high, low, close ve uzunluk değerlerini ver. ADX'i al diyor. Tamam, verelim. Ben buraya ADX diye bir değişken tanımlıyorum. Ta nokta ADX yazıp parantezimi açıp kapatıyorum. Ne istiyordu benden? High, low, close. Benim close değerim zaten var burada. Kapanış diye. High ve low değerlerim yok. High ve low değerlerim neredeydi? Benim df'nin içinde high diye tanımlamıştım. Low değerimi de yine df adlı tablomun içerisinde low başlığı adının altında tanımlamıştım. Artık bu kapanışın adını da close diye değiştirelim. Bu açılışın adını da open diye değiştirelim. Burayı da güncelleyelim close diye. Zorluk çekmeyelim. ADX'in içine geldim. Buraya yazıyorum. High eşittir high. Hatta hiç yazmama gerek yok. Sırasından da bakabilirim. ADX'in üstüne geldim. High, low, close. Uzun sıralama bu şekilde. High, low, close. Bir de length istiyor benden. Yani uzunluk. ADX'in standart periyodu 14'tür. Buraya da 14 yazdım. Print ADX diyelim. Atomun günlük grafiğindeki ADX değerlerine erişmeye çalışalım. Sağ tıklayıp hatta şurada hareketli ortalamaları hesaplamıştık. Bunu da yorum satırını alalım. Sadece ADX'i hesaplasın. Sağ tıklayıp Run Main dedim. Evet, günlük grafikteki atomun ADX verileri geldi. Geldim buraya. Atom USDT yazdım. Binance borsasındaki grafiğini açtım. RSI'yi kapattım. Göstergelerden ADX'i ekliyorum. ADX'i ekledim. 14 periyodu. Şu anki muma bakmayacağım. Şu anki mum 14.36. Buradan kontrol edebilirsiniz. Bir önceki muma bakayım. 15.44 diyor. Bakalım. Evet. 15.439. Üçüncü basamak 5'ten büyük eşittir olduğu için yukarıya yuvarlıyor. Ondan önceki 16.09 muhtemelen 16.10 ve 16.43 gibi iki sayıyla karşılaşacağız iki önceki mumda. Bakalım.
16.10 ve 16.43. Evet, gördüğünüz gibi ADX değerleri de doğru. Başlangıçtaki 14 değer none olarak geliyor. Çünkü 14'lük ADX hesaplaması için bir önceki 14'lüğe bakması lazım. Ama biz başlangıcımızı sınırlandırdığımız için ilk 14 değer normal olarak değersiz olarak gelecek. ADX indikatörün hesaplaması da bu şekildeydi. Siz farklı indikatörlerin hesaplamalarına da bu şekilde bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.